Çıkma yapsın. Yapsın, yapsın. Yapsın. Göster İbo, oyna sana. Mete! Gel! İsmail, aç, aç, aç! İsmail, sen boş kal, geleni al. Hadi Hilario, boş. Sergin hocam, oynama. Çık gel, çık. Çık. Hocam bak, buradaki faulü vermiyor, gidiyor gol oluyor.
Evet, biliyorsunuz Şahinbey Belediyespor'un Onursal Başkanımız Sayın Mehmet Tahmazoğlu Başkanımızın bize verdiği desteklerle biz şampiyonluk yolunda şu anda bir aşamayı daha geçtik ve geçmeye devam edeceğiz inşallah. Tabii ki Gebze takımımız da çok iyi bir oyun çıkarttı, iyi bir maç çıkarttı. Ben bütün her iki takımın oyuncuları, teknik heyeti ve yöneticilerini tebrik ediyorum. Gerçekten Gebze'de ilk bu lige çıkmasına rağmen çok güzel bir oyun çıkarttı. Ben onları da tebrik ediyorum. Ve Gaziantep halkının, Şahinbey halkının bizi desteklemesi, gelip seyretmesi, takıma destek vermelerinden dolayı gelen bütün gruplara teşekkür ediyorum. Onların da desteklerini bekliyoruz, desteklerini istiyoruz diyorum. Teşekkür ediyorum.
Öncelikle bu güzel oyun, bu güzel skordan dolayı bütün oyuncularımın ayaklarına sağlık, yüreklerine sağlık. Biz her zaman şunu söylüyoruz, biz şampiyonluğa oynayan bir takımız. Her haftada bunu yavaş yavaş üstüne koya koya devam ediyoruz. Allah'ın izniyle de sezon sonu Gaziantep'imize, Şahin Bey'imize yine aynı bir şampiyonluk sevinci yaşatmak istiyoruz. Bu kadar gelen genç taraftarlarımıza da sağ olsunlar, var olsunlar. Sağ olasın.
Valla sezon başında başladığımız yolda yani Şampiyonlar Ligi şampiyon olup buraya geldik. Ondan sonraki süreçte hedefimiz de zaten yine ligi şampiyon olarak tamamlayıp Avrupa'da tekrar Türkiye'yi, Gaziantep'i temsil etmek amacımız. Bugün maça iyi bir başlangıç yaptık. Yani birinci dakikada gelen golden sonraki süreçte maç rahatladı işin açıkçası. Sonraki süreçte 2, 3, 4 sporcuların herkesin, oynayan takım arkadaşlarımın hepsinin yüreğine sağlık. İyi mücadele ettiler, sabırlı oynadılar. Onun için skoru aldık.